Yok, malzeme sil, asfalt olmasa ama
Şu bizim e, Suluköy Bindal grup yolunun şu anda çalışmasını yapıyorlar. Ben inanıyorum ki çok güzel şeyler yapacak. Çünkü kanalizasyondan dolayı biz biraz sıkıntımız var. Başkanım ilgileniyor. Onun için kendisine çok teşekkür ederiz.
gerçekten başkanımız başkan olduktan bu yana köyde daha çıkmamış. Hep arazide. Millet bunun için çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun kendisinde. İçimizden biri olduğu için derdimizde biri, yollarımızda sıkıntı yok inşallah. Her tarafı arı gibi ekibine de teşekkür ediyoruz. Yani en gece saat dokuz ona kadar inan ki üç gündür öyle eve geliyorum yani bize şeyde. Bunun için Allah zarar vermesin, ayağına taş değdirmesin. Bu hizmetin devamını, güzelliğini diliyoruz inşallah. Allah hükümetimize de, devletimize böyle güzel insanları da, halkımız da seviyor, devamlı söylüyoruz. Allah razı olsun.
Bizler bölgemizde eksikliğini hissettiğimiz, tamamlanması gerektiğine inandığımız ve bölgeye geliştireceğine inandığımız her türlü yolla ilgili çalışmaları yapıyoruz. Yeter ki halkımız memnun olsun, mutlu olsun ve ihtiyaçları giderilsin. Bu kapsamda özellikle Şahnahan bölgemizde çok yoğun bir şekilde kanalizasyon ve altyapı çalışmaları yapıldı. Onların da üzerine Büyükşehir Belediye'mizle birlikte üst yapı sıcak asfalt kaplamaları ve soğuk asfalt dediğimiz sathi kaplama çalışmalarımızı yapıyoruz. Yaz dönemi olmasıyla birlikte artık kayısılarımız da oldu. Özellikle yazları gelip de burada bağında bahçesinde kalan ailelerimiz de tozdan, buradaki özellikle bitkilere zarar veren ürünlere zarar veren toz bulutundan da kurtarmak için hızlı bir şekilde ekiplerimiz gece gündüz demeden çalışmalarını aralıksız devam ettiriyorlar. Özellikle stabilize daha önce sermiş olduğumuz yerlerin sathi kaplamasını öne aldık. Onun dışında da eksik olan yerlerle ilgili sathi kaplamadan sonra serme sıkıştırma yapıp güzelce onların kotlandırmalarını yapıp ardından da sathi kaplamalarını tamamlıyoruz. İnşallah Yeşilyurt'umuz büyüyecek, Şahnahan'ımız büyüyecek, Suluköy'ümüz büyüyecek, Bindal'ımız büyüyüp gelişecek ve bizler de Yeşilyurt olarak daha konforlu ve güzel yol ağına kavuşmuş olacağız.